I'll be calling out for you. Can you hear me? Toca, toca latino. I need your love, I need your love, I need your love, love, love. I need your love, I need your love, I need your I need your love, I need your love, I need your love, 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 love.
Te, te, te quiero mi amor.
Herkese selam tokalarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ay, çok hızlı bir giriş olduğunun farkındayım. O yüzden nefesim kesildi. Tamam. Bugün zaten başlıktan görmüş olduğunuz üzere kış alışverişine gidiyoruz. Nasıl olsa kış geldi ve artık alışveriş yapmamız gerekiyor. Tamam hadi o zaman ilk başta giymekle başlayalım. Şimdi ilk başta Luna nerede? Ben Luna'yı bu sabah görmedim ama yoktu. Neyse ben giyeceklerimizi ayarlayacağım. Bugün hava çok güzel, çok sıcak. O yüzden tam olarak zaten Toca Boca'ya kış gelmediği için bunu giyeceğim. Ve Luna'ya da bunu giydireceğim. Çünkü takım olalım diye. Tamam. Luna'yı beklerken ben de burada günlük bakımımı falan yapayım. Bu arada buradaki bütün her şeyi bu tarafa attım çünkü shorts videosu çekiyordum ve buradakilerin şu anlık yok olması gerekiyordu. Yeterli. Ben şimdi hazırlanayım. Luna gelince bir daha Luna'yı giydiririm. O zaman ben Luna'yı bulayım, giy giyinelim. Öyle tekrardan görüşürüz. Tamam. Ben hazırım. Ay Luna şu kafandakini çıkartalım. Heh, şimdi şey alalım. Bu arada herkese selam arkadaşlar. Heh, tamam. Hadi gel tatlım şimdi. Nereye gidiyoruz? Çantayı hazırlayacağız. Tamam ben şurada oturacağım ayıcıkımla. Tamam sen orada otur, ben de çantamızı hazırlayalım. Ay hastalık bu. Bu çantayı alacağım arkadaşlar. Şimdi ne olur ne olmaz deyip kalem alalım dermişim. E, bunun içi doluymuş. Heh. Her şey dolu mübarek. Buradan tane cüzdan alıyoruz. Telefonum kayıp. O yüzden telefonumu almayacağım. Heh. Bir tane cüzdan alalım. Başka alacak bir şey var mı? Şuralara bakalım. Buradan yok. Buradan da yok. Tamam. Sadece cüzdan alıyoruz ve çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Ay bir de yedek kameradan mı alsak? Yedek kamera nerede? Luna yedek kamera nerede? Bilmiyorum abla, en son aşağıda bırakmış olabilirsin. Ay. Tamam Luna, ben şu yedek kamerayı arayayım bir. Şuralara bakalım.
Ama burada da yok. Burada çok topluyuz. Neyse gel hadi Luna çıkalım. Şunları şöyle tutayım. O zaman arkadaşlar biz gidelim. Orada görüşmek üzere. Gibi de geldik. Hadi ha. Pardon abi abi çık çık. Abi bu ne ama şimdi bundan da istiyorum abi ya. Lütfen. Ay ay. Luna da abi bismillah Allah'ım yeni geldik. Lütfen. Hey, hadi tamam al al. Yaşasın. Şöyle. Tamam hadi gidelim. Şimdi bir tane sakız alalım. Ve parasını öderiz. Şöyle. Gene telefonun sesini kısmayı unuttum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gelelim. Buradan öncelikle şeylerden şunu alayım. Bir bundan alayım. Bir bundan bir de bundan. Tamam. Abi çok fazla kıyam almadın mı? Onlar kıyam değil. Sen de kullanırsın. Hadi bakalım bir de bu tarafa geçelim. Buradan yastık alalım. Abi ya, abi ya karpuzlu ve limonlu. Tamam limonlu seni, karpuzu benim. Bunları biz bir paketleyelim hatta. Gel paketleyelim. Gel getireyim. Bunu paketledim. Geldim Luna. Ben kendim paketledim. Tamam ben de şuradan paketlemek için. Hı. Yılbaşı geliyor. Yılbaşı şeysinden paketleyelim. Tamam. Bunu böyle. Tamam hadi gel bakalım. Ay. Şöyle geçelim. Ve abi bu kim be? Ay anne. Ay çok kişi varmış burada. Bakın buradan alabileceğimiz pek fazla bir şey yok derken oyuncaklar var Allah'ım. Aa! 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 Ne oldu? Ne oldu? Niye bağırıyorsun? Ölüyorum. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Allah'ım, Allah'ım, aldım, aldım. Aşkım neden senin tabletin var ya? Aşkım. İyi tamam, atalım paketi. Of of. Ben bu gidişle batacağım. Kesin batacağım. Keşke Luna'yı almasaydım. Ay pardon. Bakalım. Buradan yapacak bir şey yok. Gel Luna bu tarafa gidelim. Tamam.
Ay. Ay abla gece burada gizlice kalsak mı? Ne güzel, hiç kimse yok. Gel gizli gizli şuraya girelim. Bakalım burada ne varmış. Ay. Ay. Mahvettik her şeyi. Düzeltelim. Tamam. Bakalım burada bir şey yokmuş aslında ama boş yere de gelmişiz diyelim. Ve çıkalım. Ay o ne? He tamam, o şey değilmiş. Ay telefon. Tamam. Öderiz parasını çıkışta. Şöyle ay. Şimdi bu taraftan ikinci kata çıkalım tokalarım. Tamam. Geldik. Ay kapıyı açamadım. Burada kıyafet alacağız sadece. Ya üf, tamam ya. Ya hala ben de... Allah. Ya ama ben de burada bir şey, ben de bir şey yok burada. Ben burada oturayım. Sonra sen de gelirsin, birlikte hallederiz. Tamam, sen iyi ki de burada oturmayı tercih etmişsin. Al canım sen de bunu. Heh. İyi vakitler geçirsen. Daha bu, bu bir tek bu mağazaya girmeyeceğiz. Daha çok fazla mağazaya gideceğiz ve çok fazla yer gezeceğiz. Ha bir sürü şey alacağız bu gidişle. Bu kışlık kıyafet güzelmiş. Bunu alıyorum. Bu cepte. Yani bu da kışlık olsa da bu kışlık. Bu kışlık değil ama bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Ha, şuradan da bir tane şey alalım. Bunu buna koyalım. Makyaj malzemeleri. Makyaj malzemelerini de burada dolduracağım. Yani fırçalar çok evde var. Bunun hangi rengi daha güzel? Bakalım. Ay mor mu? Kim mor sürer ki? Güzelmiş ama aklımda bir video var. O zaman gelir alırız buradan. Yani. Ay bir tane ruj açtım. Sıkıntı değil. O zaman gelip alayım. Videoyu buradan birazcık söylesek mi acaba? Söylemeyeceğim, bekleyin. <laughs> Çatlayın, bekleyin. Bu ilk mağazadan aldıklarımız bu kadardı tokalarım. Birazcık yemek yiyelim, biz daha kahvaltı yapmadık. Evet yap ya. Tamam. Daha Duna'ya yakışıklı şey alacağız derken. Duna bak. Abi ya çok güzeller. Değil mi? Ay. Tam kışa uygun şeyler yapmışlar. Evet, kışlık şeyler yapmışlar tatlım. Yani biz bu taraflarda oturalım. Abla burada oturalım mı? Tamam gel orada oturalım. Çok güzel değil mi sizce de kışlık kışlık şeyler? Üf. Tepemizde güneş var, biz kış diyoruz ya. Bunları şöyle koyalım. Ver Lunacığım. Hı. Sen burada bekle, ben sipariş vereyim. Tamam abi ya.
Ay hasta olmuşum. Merhabalar. Merhabalar, buyurun ne istersiniz? Ben bir tane balık alalım. İki tane balık. Yok ya da ben balık sevmem. İki tane et alalım. Ee, bir de içecek olarak ne istersiniz? Şu çilekli sodalardan ve bir de şuradaki... Anne sesini açma. Geliyor. Bir çilekli soda, bir de limonlu soda. Tamam, hemen hazırlıyorum. Tamam. Ben hazırlamayı düşünüyorum. Siz hazırlasanız olur mu? Ya hadi çık, ben hazırlayayım. Çık. Allah'ım yemekçiye geliyorum. Gene de ben yemekleri hazırlıyorum ya. Şuradan iki tane et alayım. Bu ne? Ha, buna mı atacağım? Buna da atayım. Aklıma gene video fikir geldi. Bunu da atayım. Ateşensiz pişsin. Birazcık düşün şöyle. Bunun kapağı falan yok mu ya? Bu böyle mi pişecek? Allah Allah. İki tane sodaları halledelim. Hatta sodaları karıştıralım. Oh oh yarısı. Heh. Birazcık da şundan. Hatta ben ne bulduysam hepsini içine katacağım. Birazcık da. Ay, bunlar bizim için. Heh. Birazcık da şu sudan. Birazcık da ben içeyim. Ah, ah. Birazcık da limon. Tamam, artık etlerimiz, etlerimizden biri pişti. Üstünü bir güzel limonlayalım. Acı bibersiz. Ay ben ne yaptım böyle? Ay çok çirkin bir şey oldu bu. Keşke yapmasaydım. Neyse. Neyse onu da yeriz. Şu tabaklara koyalım şunu. Yani acı biber koymazsak olmaz. Dur şundan. Ha, şu, bu da pişmiştir artık sayılır. Yeni tarif. Bunu bu kadar koymuş oldum. Çok denemenizi tavsiye ederim. Çok beğeneceğimi söylerim. Tamam şimdi bunları içine koyayım. Keşke bunları içine yapsaydım ama bunu, bunları şimdi Tamam be. Ama bir saattir neredesin? Hani söyleyip gelecektin. Şunu. Ablacığım burada bana yemek yaptırdıkları için kendim yaptım. Ha burada kendimiz mi yapıyoruz? Evet tatlım. O zaman biz yemeklerimizi yiyelim. Öylesine kapatırız videoyu. Ay kapatırız diyorum. İkinci yere geçeriz. Ay biz zaten buraya gelene kadar ezan okunmaya başladı. Ay yoruldum. Aldıklarımızı biz önceden eve yolladık. Şimdi biz burada alışveriş yapacağız. Hem buraya gelme sebebimiz, sebebimizden biri de burada çocuk mağazası da var arkadaşlar. Oradan da Luna'ya birazcık alışveriş yapacağız. Tekrardan. Çanta orada kaldı. Aferin. Olsun. Olsun. Hallederiz. Sıkıntı, no sıkıntı. Kim? Tamam bundan hallederiz.
Tamam abi, o zaman ben geçiyorum, oturuyorum. Tamam sen otur. He, bu elbiseden alalım, bundan alalım. Bu kışlık elbiseden alalım. Kışın belki bir yere falan şey yaparım. Ki bu kışlık elbiseyi de alalım. Bu kışlığı da alalım. Başka, burada başka bir kışlık elbise şundan alalım. Kışlık değil ama olsun. Bir de şundan alalım. Tamam. Hallettik. Aa, benim buradan bir gözlük almam gerekiyordu. Onu da bir halledelim. Selam selam selam. Ay şu gözlük müydü? Tamam teşekkürler, ben bunu alıyorum. Bu kadar. Hem benim alışverişim bu kadar. Şimdi Luna'nınkine gidiyoruz. Buradan hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum çünkü başka yerlere gideceğiz daha. Geldim abla. Tamam Luna'cığım, sıra sende. Çıkın şuradan. Hem böylece size eşyaları nereden aldığımızı da gösteriyoruz. Böyle daha iyi oluyor. Ben gene gittim. Şu maskeler kim? Ben bu maskeleri seviyorum. Bu maskeleri de alıyorum. Tamam Luna'cığım. Şimdi seni burada bırakıyorum. Sen alıyorsun kendini. E tamam abla. Bir tane şu bezlerden alacağım ben. Çünkü bezlerden kullanıyorum. Bunu alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Şundan da alıyorum. Tamam buna. Şunları da şöyle koyalım. Hallettik. Başka al alacağım bir şey var mı? İstediğin herhangi kendi özel istediğin bir şey. Bir bakayım bakayım bakayım. Yok. Tamam. Ben bunları hızlıca ödeyelim. O zaman çıkalım arkadaşlar. Her şeyi hızlı hızlı yapıyorum. Bunun farkındayım ama hızlı hızlı geçmek zorundayım. Sizleri de çok sıkmak istemiyorum. Bir yüzden de hızlı hızlı geçiyorum. Siz de abone... Aslında hızlı geçmem. Yavaş yapacağım bundan sonra. Siz de abone olup like atın ki böyle videoların daha çoğu gelsin ve artık yüz abone olalım. Yeter ya. Üçüncü yerde görüşmek üzere. Evet tokalarım bütün her yeri gezmişiz ki artık burada. Tahmin edin ki... Aa, burada kıyafet varmış. Neyse. Tahmin edin ki arkadaşlar bir daha kıyafet alacak bir yer kalmadı. Eşyalarımı nereden alıyorum videosu gelecek bu videodan sonra veya yarın. Bilmem. O zaman kıyafetlerimi oradan alacağız. Şimdi biz yani yemek yeri bayağı bir oldu çünkü akşam olmak üzere ki zaten akşam oldu. Hem de bayağı yemek yiyeceğiz. Bayağı bir trafik de vardı bu arada. Merhaba. Biz yok olduk. Merhaba merhaba. Şimdi biz bu masada mı otursak yoksa... Aynen bu masada oturalım. Geç Mumcuğum sen şuraya. Hı. Şimdi biz yemek siparişi verelim.
Seçtim. Ben şunun da şunun hepsini istiyorum. Tamam. Değildi. Tamam. Ve sizinkini de dolduralım. Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mıydı Damla Hanım? Yok, teşekkür ederim. Tamam. Ay, oturamadım. Evet. Ama zeytin. Ama limonlu. Ee, bakar mısınız? Buyurun Damla Hanım. Biz bir zeytin alalım. Bir de yanına da limon alalım. Emin misiniz yani limon derken? Eminim. Ay, tamam tamam. İşte. Heh, verin. Şöyle. Teşekkür ederiz. Ah kardeşim. Ve limonumuzu sıkalım. Sıkamıyoruz tam. Afiyet olsun tekrardan. Buraya gelelim, yiyelim şimdi. Hadi çık Luna. Şöyle Luna gel buraya, sen ilk tut. Aferin Luna. Şimdi şunu şöyle tutalım. Tutunca ne olacak ki şimdi? Tutuyoruz. Tutamıyoruz. Ne? Ya bunun için para verdim. Allah'ım. Şöyle. Heh. Ben dondurmamızı da alalım. Ha, dondurmamızı da yapalım şurada. Alina, bu da seninki. Ay, aynı dizaynı dizmişsin. Şöyle. Teşekkürler abla. O zaman gelin şurada kapatalım videoyu. Evet, kanalıma abone olup like attığınıza göre görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.